TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bu bölümde yine bir oyun inceleyeceğiz. The Order bin sekiz yüz seksen altı.
Evet, yine PlayStation dört.
Evet.
PlayStation dörde özel bir oyun. Ready at Dawn firmasının daha önce de Sony'de çeşitli platformlarda çok güzel oyunları vardı. PlayStation dördün ilk lansman oyunlarından birisiydi bu, hatırlarsan. Hani PlayStation dört'le birlikte çıkmadı ama duyurulan oyunlarından biriydi.
Evet. Duyuruldu.
Merakla bekliyorduk. Çıktı sonunda. Ee, Murat, isminden anlayacağın üzere bin sekiz yüz seksen altıda <laughs> geçiyor.
Evet. <laughs>
İngiltere'de geçiyor. Ee, oyun e, sonundan başlıyor aslında ya da ortasından başlıyor diyelim.
Evet.
Ee, bir öyle bir girişi var. Sonra işte flashback türü geçmişe gidişlerle sen oynamaya başlıyorsun.
Doğru.
Murat, e, şimdi bu tür oyunlar senaryo ağırlıklı bir oyun. Lineer bir oyun, açık dünya falan değil. Senaryoyu, oynadığın konuyu değiştiremiyorsun ama yine de hani e, spoiler olmaması için çok bir şey söyleyemiyoruz.
Hı. Doğru.
Fakat e, esprisi şu. Yuvarlak masa şövalyeleri hala yaşıyor. Bir şekilde, hani orasını artık oyunda keşfedecekler oyuncular. Bir şekilde Kral Arthur'un işte efsane mi gerçek mi olduğu tartışılan e, yuvarlak masa şövalyeleri, işte Percival, Galahad falan bin sekiz yüz seksen altıda hala yaşamlarını sürdürüyorlar.
Hı.
Hala o düzeni sürdürüyorlar.
Evet.
Kraliçenin emrindeler. İşte The Order bu. Ee, hem günümüzde hani böyle asiler falan gibi gayet e, hani çok <laughs> heyecansız düşmanlarla da kraliçe adına savaşıyorlar.
Hı.
Hem de bazı doğaüstü açılımlar da var işin içinde. Ee, oyunumuzun esprisi bu. Tabii ki bir senaryo var. Onu oynadıkça e, çözecekler. Murat, oyunun e, bir şey değil. Hani F R P türü, R P G türü bir şey değil. Karakterin gelişmiyor. Öyle bir e, yok skill, beceri kazanma, beceri ağacı falan türü şeyler yok.
Hı.
Aynı karakteri yönetiyorsun genelde. Oyunun özel tarafı şu. Çatışmalar var. Bir de arada e, Quick Time Event denen, işte üçgen çıkınca üçgene bas, kare çıkınca kareye bas türü bir oyun mekaniği vardır ya. Oyun çok büyük kısmı bunun üzerine kurulu. Yani aslında şöyle, grafikler inanılmaz güzel. Ee, bir sinema filmi gibi seyrediyorsun ama <laughs> arada sırada film, film ilerlesin diye kareye basman gerekiyor, üçgene basman gerekiyor.
Ya.
Ee, o şimdi birazdan hani oyunda, gerçi ben daha çok çatışmaları göstereceğim. Ee, bilmiyorum hani orada çok eleştiri aldı oyun.
Evet. Şimdi sen oyunu bayağı oynadığın için sorayım.
Evet.
Hani haklı mı o?
Bitirmedim.
Evet.
Bayağı oynadım. Murat haklı.
Hı.
Özellikle başlarında, yani şöyle ileride azalıyor. Ama oyunun ilk taraf, ilk bölümlerini kötü kurgulamışlar. Oyunun ilk sadece ilk bölümlerini gören bırakıp gider. Ya burada oyun moyun yok. Ne bu ya der gider. Çünkü şu, ben şu olaya kızıyorum Murat. Şimdi adam kapının önüne geliyor. Zaten başka bir yere gidemeyecek.
Hı.
E diyor ki sana oyun üçgene bas kapıyı açsın. E kendi açsın.
Değil mi?
Niye hani orada çünkü bana üçgene basmama diye bir seçenek yok ki.
Yok.
Üçgene bas kapıyı açsın.
O kapı açılacak sonuçta.
E kendisi açsın.
Evet.
Yani orada şey, çünkü şeydi bir aksi halde bir film gibi seyredeceksin. O da bozuluyor. Çünkü kapının önünde duruyor.
Evet.
Üçgen resmi çıkıyor.
Doğru.
Üçgene bas diye bekliyor oyun. Bu oyun değil. Hatta ben şunu söyledim, yani iddialı bir şey olacak ama bu şartlı refleks.
Evet.
Yani maymunu eğitirsin. Üçgene, üçgen çıkınca üçgene basılacak, mama verir, mama gelecek diye eğitirsin, basar. Bu oyun değil ki.
Evet. Hı hı.
Bir seçim yok. Tamam, oyunun zaten belli bir senaryoda ilerleyen bir oyun. Öyle bir sana farklı bir şeyler sunan, seçim hakkı sunan bu bir oyun değil ama en azından hiç olmazsa bir çatışmada tabancayla mı sıkacağım, tüfek mi sıkacağım, el bombası mı atacağım, oradan mı ateş edeyim? Biraz da e, savaş kısmı cover, e, siper almaya dayanıyor.
Evet.
Bir yine bir şeyler bir yapıyorsun, bir oyun var. Ama diğer kısımlarda kareye bas açılsın, üçgene bas camı açsın. Bu oyun değil ki yani.
Değil. Doğru.
Şey çok fazla var. Hani karakterler birbirleriyle sürekli konuşuyorlar, ediyorlar, bir şey ilişkileri var aralarında ama onda da yine bir diyalog seçimi falan yok. Konuşuyorlar sadece.
Doğru.
Grafikler çok çok güzel.
Çok iyi.
Ee, ortamlar falan çok güzel. PlayStation dörtte olduğumuzu, Next Gen'de olduğumuzu hissettiriyor. Çatışmalar, ee, biraz oynayalım da öyle konuşalım ya.
Oynayalım.
Ee, ben bir iki yer seçtim, onları göstereceğim sana.
Hı hı.
Mesela bu ilk bölümler işte dedim ya hani e, oyunun sonundan ortasından başlıyor. Buralarda gerçekten hani pek bir kontrol yok sende.
Bu arada Türkçe.
Türkçeleştirilmiş dublajlar e, İngilizce şey yok, seslendirme İngilizce de Türkçe altyazı var.
Evet.
Menüler falan Türkçe.
Hı hı.
Sony artık bunu zaten şey yaptı. Hani e, Türkiye'de oyunları Sony Türkçe satıyor. E, şurada arada Nikola Tesla falan gibi <laughs> karakterler var. Çünkü şöyle hani birazcık steampunk öğeleri var. Yani e, o çağda olmaması gereken bazı silahlar falan kullanıyorsun.
Evet, telsiz melsiz.
Evet, e, telsiz falan kullanıyorsun. İşte onları da Nikola Tesla yapıyor.
Hı.
Öyle bir şeye bağlamışlar. Şurada bayağı bir çatışma var asilerle, onu göstereyim sana. Ya bu ilerleyen bir şey, oyunun üçüncü dördüncü bölümü ama spoiler olacak bir şey değil göstereceklerim. Bir sürprizi falan bozacak bir şey değil.
Tamam.
Ona da dikkat etmek gerekiyor çünkü oyun bu oyun hikaye.
Bu oyunun her şeyi hikaye.
Bu oyunun tamamı bir anlatı.
Multi de yok. Multiplayer de yok.
Multiplayer falan yok Murat. Hep başka bir karakterler oluyor ama co-op değil. Şimdi burada kraliçeye karşı e, asilerle savaşacağız. İnşallah ölüp rezil olmam.
Bu saklanarak ilerleme olayı bu oyunun icadı değil. Bu çok kullanılan bir sistem.
Tabii Gears of War'la Xbox'da aslında meşhur oldu diyelim.
Evet.
Siper değiştirme falan var tahmin edeceğin gibi.
Hı hı.
Hatta hani Gears of War dedik, onun <laughs> hakkını vermek istiyorum. Şimdi şurada bir fırsat bulabilirsem el bombası atayım. Tamamıyla Gears of War'un el bombası atış sistemini yapmışlar.
Hı. At abi bence oraya bir el bombası.
Şu yani Gears of War'cular hatırlarlar şu eğimi.
He.
Ama grafikler iyi.
Çok iyi.
Özellikle Murat, ben onun bazı e, ekran capture'ları da yaptım. E, karakter grafikleri inanılmaz.
Sakla.
Fazla bir şey kalmadı ama şu yukarıdaki bizim
O sniper'a o yüzden o bayağı bir can götürüyor. Heh, sen de headshot yaptın.
e, biz de az değiliz. O sniper'sa. Şimdi komut falan veremiyorsun arkadaşına. O işte takılıyor kendisi. Yani daha doğrusu açıkçası sık, açıkçası scriptli onun da yapacağı şey.
Çok da işe yaramıyor.
Ee, ne onunla oluyor ne onsuz oluyor.
Silahlar için ne diyorsun?
<laughs> Murat şimdi mesela elimizde normal bir tüfek vardı. Bir de tabancamız vardı.
Hı.
Şurada bir e, bu bu çağ için normal silahlar. Şimdi bak şurada birazcık makineli tüfek türü bir şey alacağız. Bir silah bir tabanca alabiliyorsun. Öyle do, döşenemiyorsun her şeyi.
Hı.
Şimdi mesela bunu alınca öbür o e, karabinayı bırakacak.
Tamam.
Otomatik tüfek. M seksen beş.
Evet.
Ee, ilerleyen yerlerde gizlilik, stealth e, öğeleri de oluyor.
Heh, onu soracaktım.
Ama şey değil tabii, bir Splinter, Splinter Cell değil.
Script'i yine değil mi? He.
E, o öyle o kadar şey değil. Bir iki yerde böyle bir düşman üstünde hani sessizce hareket etme falan bölümler var. Dediğim gibi Splinter Cell gibi bütün oyun onun üzerine kurulu değil. Çıkalım. Biraz karanlık.
Hı.
Ee, bu oyunun en aydınlık yerlerinden birisi. Biraz karanlık e, bir grafik tarzı var.
Dürbünlü tüfek var ama almayacağım.
Tamam.
Murat, tahmin edeceğin gibi e, sürprizler de var.
Tabii.
Hani ilk başta işte çok basit gözüküyor, işte sen kraliçenin askerisin. Asiler var. Kraliçeye e, bayağı bir baş kaldırmış bir e, oluşum var. Onu, onları avlıyorsun falan. Ama sonra şey fark ediyorsun ya, arada kurt adamlar falan var.
Hmm.
Ha şey değil, bizim bu şövalyeler için kurt adam falan sürpriz değil. Hani onlar yüzyıllardan beri onlarla da mücadele etmişler.
Tabii tabii. Evet.
Fakat onlar şeyi araştırmaya başlıyorlar. Ya bu asilerle kurt adamların ne alakası var diye araştırıyorlar.
Evet, zaten mesela biz insanlar da hani kurt adamları biraz bu teknoloji sayesinde dizginlemeyi başarmış.
Evet evet özel e, şimdi Tesla dedim ya, Tesla'nın elektrik e, bazlı silahları var.
Hı.
Şey yok. Ya farkındaysan kan gölü falan olmuyor.
Evet.
Hani öyle gore, e, parçalanmış cesetler falan türü şiddet yok. Ama bir korku oyunu tabii ki.
Hmm.
Öğeler falan, hani kurt adamlar falan filan. E, korku, dehşet öğeleri. Şuradan silahlarımızı falan toplayalım. Şimdi bu ilk başta bazı eleştiriler getirdik. Şu anda tabii söylediğimiz şeyler yok.
Yok ama özellikle seçtiğimiz için yok.
Ee, bu işte çünkü ya Murat, e, oyun dalga dalga geliyor. Bir hikaye bölümü başlıyor. İşte hep böyle quick time eventler falan. Bir çatışma başlıyor. Çatışma şu anda gördüğün gibi.
Şeye ne diyorsun?
Arada e, sen söyleyeceğini unutma. E, boss fight türü dövüşler var.
Hı.
Yani şöyle, orada çatışmayla beceri ve bu quick time eventler iç içe.
Hı.
Yani e, mesela işte kurt adamların piriyle dövüşüyorsun bir yerde.
Tamam.
E, sen bir hareket, hamle yapıyorsun. O ona cevap veriyor. O cevap verdiğinde senin mesela işte ekranda gösteriyor. Bunu aşağı çekip eğilmen lazım ki o işte ıskalasın.
Hı. Anladım.
O boşluğuna sen vurasın falan. Yani biraz bir dansa dönüşüyor bazı dövüşler. Ee, sadece böyle dan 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 atışla gitmiyor.
Şey soracaktım sana. E, şimdi bu oyunla ilgili en önemli eleştirilerden bir tanesi beş saatte bitiyor gibi şeyler var. Sen şimdi oyunu bitirmedin ama.
Murat, beş saatte bitmiyor.
Heh.
Yani ben e, şimdi bitiren arkadaşlara yalancı demiyorum. E, onlar belki daha hızlı mı oynadılar falan. Ha şey yok. Mesela hani side quest var, onu yaptım da yapmadım diye bir şey yok. Oyun lineer bir oyun. E, fakat ben beş saatte bitirilir gibi gelmedi pek bana. E, ha, ama şu var Murat, bu tek kişilik bir oyun. Bir e, şey olanağın yok.
Hı hı.
Multiplayer falan olanağın yok. Bu oyun bitti mi bitecek.
Bitecek.
E, belki ileride D L C falan olur ama e, genel olarak yapısı bitti mi rafa kalkacak bir oyun.
Hı. Bu. Tamam.
E, o yüzden hani belki arkadaşlar eleştirmiş olabilirler. Şimdi şurada gideceğimiz yeri kapadılar.
Hı.
Şöyle gidecektik. Ee, şuradan, pardon. Buradan gidecektik. Önümüze arabayı çektiler. Biz altından gidemiyoruz nedense.
Ha.
Yakışmaz şövalyeye. Şuradan bir binanın içinden geçip oraya yine alternatif yoldan ulaşacağız. Murat, binaya girdim. İşte bir klasik bahsettiğim, eleştirdiğim yönlerden birisi.
Hı.
Şimdi burada bunu yapmaktan başka şansın yok.
Evet.
Basacağım, çok güzel bir şekilde kıracak o tahtaları. Ama işte yani kırsaydı geçseydi ya.
Hı.
<laughs> Hani ben bunu oyun olarak görmüyorum.
<laughs> Anladım. Doğru, haklısın abi.
Şimdi karşıya atlayabilir miyiz? Atlayalım. Tabii bin küsür yaşında aslında karakterimiz ama gençlere taş çıkartıyor.
Değil mi?
Alt yazılar biraz ufak.
Çok ufak.
Burada bayağı bir çatışma yaşayacağız Murat. Şuradan aşağıda sağda bayağı büyük bir çatışma yaşanacak. Ha ileride bayağı enteresan silahlar geliyor.
Hı.
Kurt adamlara karşı da normal hani e, vatandaşa <laughs> karşı da e, böyle e,
Bomba at.
duman bombası var.
Ha.
Bir de bu var. Yok, ben duman bombası atmayayım. Şöyle atalım değil mi?
Evet. Yalnız oyunun gö- görselleri kadar sesi falan da iyi.
Murat, özenli bir çalı-, özen, özenilmiş bir çalışma. Zaten eleştiriler genelde şey değil biliyorsun. E, oyunun e, grafiklerine ya da işte scriptlerinin düzgünlüğüne, yani bir yere takılan bir adam falan görmedim şimdiye kadar. O konularda şunu patlatabiliriz.
Peki hani eleştirdiğin kısımlar da kalmak sabit kalsın. Genel olarak sen bu oyunu oynarken eğlendin mi?
Murat, e, şunu söylemem lazım. Oyunun, ben de bu oyunu ilk açıp da ilk bölümünü oynadığımda dedim ki ben oynamam kardeşim, bu ne bu?
Hı.
Fakat sonra işte bir ikinci, üçüncü bölümlere, chapter'lara gelince baktım ya tamam sarıyor, hani bir şey var, bir ortada bir oyun var, hiç oyun yok değilmiş.
Hı.
Fakat kötü kurgulamışlar. İlk oyunun seni sırf o quick time eventlerle karşılaması kötü bir izlenim bırakıyor.
Evet. Hep öyle gidecek zannediyorum.
Hep öyle gidecek zannediyorsun. Diyorsun ki abi bu oyun yok burada hani. Film olsa film diye izleyeyim ama e, film de değil, ikide bir düğmeye bas diyor. Yok, oyun e, o kadar e, ilk başta bende kötü izlenim yarattığı gibi değil. Ha, ama şunu söylemem lazım. The Order konusunda beklentiler yüksekti.
Evet.
Birazcık da oradan dolayı şey var.
Doğru.
Hayal kırıklığından dolayı eleştiriler var. Bu arada bayağı karşı tarafta çok yoğun şey var.
Oyunun senin ikinci eleman
Atıyor işte, o da bir şeyler söylüyor. Arada işte <laughs> bağırıyor, çağırıyor. Ee, çok etkili değil çünkü yönet, yönetemiyorsun.
o.
Murat, siper mekaniği işte. Hani öyle çıkıp da Battal Gazi moduna girersen fazla dayan, fazla yaşama şansın yok.
İndirirler.
Arada dinleneceksin.
Hı.
Dur dinlen mi ne, öyle bir metot var şey ya.
Evet evet evet. Vallahi bir de şey düşünmek gerekiyor bu durumda. Ee, şimdi oyun yüz seksen dokuz lira. Yani iki yüz değil, biraz daha ucuz.
Evet.
Şimdi evet.
Bak bizim eleman aşağıda saydırıyor.
Multiplayer yok. Hani senaryoyu bitirip kenara koyacağın bir oyun.
Biraz belki indirim mi beklerler?
Bence indirim beklemekte fayda var abi. Çünkü konusu için de oynanır oyunlar.
El bombası attılar ama kaçtı.
Hikayesi sarabilir. Yani özellikle hani bu devirlere ilgisi olanları.
Ya ilginç bir e, mitoloji diyeyim yaratmışlar. Şimdi hani bu Kral Arthur ve Yuvarlak Masa Şövalyeleri dediğim gibi gerçekliği tartışılan bugün hala. Hani bir efsane mi yoksa İngiltere tarihinde bir dönem mi e, tartışılan bir şey ama sonuçta önemli bir e, nasıl söyleyeyim kavram İngiliz kültüründe.
Doğru.
E, onu böyle bir e, Victoria dönemine uyarlamaları, e, değişik, arada işte steampunk
Hı. Unsurlarına yer verilmesi.
unsurlarını eklemeleri değişik bir şey olmuş. Bu arada adam adam üzerine adam geliyor.
Çok adam var ya.
Mermi bulmam lazım. Benim tüfeğimin mermisi bitti.
Bırak üstüne gelsinler bari.
El bombası atıyorlar. Heh. Bunu da göstermiş olduk. Yakın dövüş.
Hmm.
Mermilerini alalım. Birazcık da sniper'la mı?
Sniper. Heh.
İstersen biraz da biraz başka bir şeyler göstereyim.
Tamam.
Bu işte çarpışma. Bu arada rezil olduk.
<laughs>
Melon şapkalıyı vuralım ya. Heh, tamam. Tamam.
Çarpışma daha bitmedi.
Hı.
Bir, bir kişi falan daha var herhalde.
Şurada bir adam var.
Nerede?
Sağda. Gel gel gel. Bak tam.
Bir yanıma birisi mi girdi benim ya? Neyle vurdu öyle bunu?
Yok adam. Heh, geldi şimdi yanına geldi.
Ya gördün ya, böyle filanca tuşa basınca melee attack yaparsın diye bir şey yok. Gördün hani yine üçgeni kolluyoruz.
Evet. Tamam.
Öldürdüler beni. Kendini kuytu bir yere çekip bir canlanabiliyorsun, şey yapabiliyorsun ama ona fırsat kalmadan beni indirdiler.
Canlanabiliyorsun. Hı hı. Evet.
Murat, e, ben sana bir şey göstereyim.
Toparlayalım abi istiyorsan.
Bir de gizlilik dedim ya.
Hı.
Oradan bir şeyler göstereyim, orada bitirelim.
Evet az önce hani bir de stealth gizlilik bölümü gösterelim demiştik. Burası orası.
Murat, e, bir bölümün içindeki gizlilik gerektiren bir kısım. E, Zeppelin'deyiz. Yine ortağımızla fark, e, fark edilmeden yönetime el koyma amacındayız. Ee, dediğim gibi hani bir e, Splinter Cell değil, gizlilik deyince şey zannetme. Yine sonuçta e, script. Ama e, normalde hani dalıyorduk. Burada amaç görünmemek.
Hı.
Murat görüyorsun dövüş, şu anda ben bir şey yapmıyorum ama arada sırada bana kontrol veriyor.
Hı. Yuvarlağı. Heh.
Ve refleks hızlı göstermen lazım. Bak bir de şu şeyler var. Bazen öyle bir imleci hareket ettirip de quick time'ı aktifliyorsun.
He.
Öyle bir e, mekanik var. Biraz hani bir beceri, bir heyecan katmışlar.
Hı.
Fakat şunu söylemek istiyorum Murat. Hani sinematikle oyun arasında geçiş yok.
Yok.
Aynı motor, oyun motoruyla kesinlikle hani tamam çok geçişin belirsiz olduğu falan oyunlar gördük ama yok.
Değil mi? <laughs> Hı.
Kesinlikle yok. Bazen kötü oluyor çünkü oynuyor muyum, kontrol bana geldi mi merak ediyorsun. Genel olarak hani aynı şeyi çok tekrar ediyoruz ama grafik kalitesi çok iyi. Karakter grafikleri çok iyi. Ee,
Peki. Daha fazla ilerleme Levent abi, spoiler olmasın.
şimdi Murat, evet ne göstersem <laughs> kıvranıyorum çünkü hikaye bazlı bir oyun.
Valla yeterince gösterdik aslında. Hı.
Burada hikaye bizi bulutların üzerine bulutların üzerine taşıdı.
İyi. Dışarıya <laughs> göster. Evet.
Ee, tabii ki daha çok farklı yerlere gidiliyor. Farklı düşmanlarla karşılaşılıyor.
Hı.
Tarihten gelen bazı işte böyle e, esintilerle e, <laughs> karşılaşılıyor.
Hı.
Dediğim gibi karakterimiz aslında e, hani binlerce yıl yaşında.
Yani.
Nasıl bu, bu karakterler, yuvarlak masa şövalyeleri nasıl yaşayabildi bu on dokuzuncu yüzyıla kadar?
Ha bir de o var.
Tabii ki o konuda detaylar geliyor.
Tabii ki.
Bu da The Order bin sekiz yüz seksen altıyı oynayanlara artık on-, onlar çözecekler.
seksen altı. Hı hı. Evet, peki Levent abi bayağı bir detayından bahsettik.
Öyle Murat.
Ee, türü seven, yani bu oyunu hani biraz gösterdik, biraz da okumuşlardır. Bence bir indirimde alınır bu oyun.
Yani tam şey diyemiyorum. Biraz adventure gibi.
Hı.
Hani bu oyun bir fe-, zaten third person da hani bir, e, öyle Gears of War falan hani ben de el bombası atmayı falan benzettik de tabii ki onun gibi bir çatışmaya dayalı bir oyun değil.
Evet. Yok. Değil.
Çatışmalar var ama öykü aralara serpilmiş ve daha belki çatışmadan daha çok öykü dilimleri yer tutuyor.
Hı, öykü. Abi kimi adam sadece multiplayer olsun, başka bir şey olmasın der.
Evet.
Kimi adam da ben senaryo oynamak istiyorum der. İşte bu onlara göre.
Bu evet, bu güzel söyledin. Tamamıyla öyküsüne dayanan, araya çatışmalar <laughs> serpilmiş bir oyun.
Evet.
Ee, adventure gibi değil ama öyküde.
Hı.
Yani öykü açılıyor sen gittikçe ama bir şey aramıyorsun.
Evet.
Genelde o zaten açılacak sen ilerledin. İlerlemek mesela.
Doğru.
Böyle bir oyun Murat. Sadece PlayStation dörtte, e, diğer platformlarda, Sony dışındaki platformlara zaten çıkmayacaktır.
Peki Levent abi. Dörtte var. Yok.
E, PlayStation dörtçüler keyfini çıkaracak.
Evet.
Evet.
Peki bir sonraki oyunda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.